Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimizin rahmeti, merhameti üzerinize olsun ve üzerimize olsun. Rabbimizin seçmiş olduğu tüm Nebi Resullerine selam olsun. Alemden Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Rabbimiz kitabında iftiraya bir örnek veriyor arkadaşlar. Şimdi bu ayeti anlayarak bu ayeti günümüzde anlamaya gayret edip Rabbimize nasıl iftira atılıyor onu anlamaya gayret edeceğiz inşallah. Ve Yunus suresi altmış sekizinci ayetiyle konumuza başlayarak Rabbimiz Yunus altmış sekiz altmış sekizinci ayetinde şöyle buyurur. Estağfirullah. Allah bir çocuk edindi dediler. O bundan uzaktır. O her bakımdan sınırsız zengindir. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Şimdi arkadaşlar o günkü insanlar da Allah bir çocuk edindi demişler. Ve Rabbimiz ayetin devamında şöyle buyuruyor. Bu konuda elinizde hiçbir delil yoktur. Allah'a karşı bilmediğiniz bir şeyi mi söylüyorsunuz diyor. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'den böyle bir delilleri var mı? Böyle bir ayet var mı Rabbimizin çocuğu olduğuna dair? Haşa. Böyle bir ayet yok ve insanlar ağızlarıyla böyle bir şey iftira atmışlar, yalan uydurmuşlar Rabbimize karşı. Ve bir deliller de yok. Rabbimiz delil istiyor. Şimdi Kehf suresi beşinci ayetinde de şöyle buyuruyor Rabbimiz. Bu konuda ne kendilerinin ne de atalarının hiçbir bilgisi yoktur. Ne büyük bir söz ağızlarınızdan çıkan. Onlar ancak yalan söylüyorlar. Ve Yunus altmış dokuzuncu ayetinde de şöyle buyurur. El, de ki elbette yalanı Allah'a iftira edenler felah bulamazlar. Şimdi arkadaşlar düşünelim, bu ayetleri anlamaya gayret edelim. Günümüze indirmeye e, indirelim. Şimdi bu ayetlerde Rabbimiz iftiraya örnek veriyor. Ve Yunus altmış sekiz ayetinde ne demişler? Allah çocuk edindi diyorlar. Peki Rabbimiz ne buyuruyor? Bu konuda elinizde hiçbir delil yoktur. Allah'a karşı bilmediğiniz bir şeyi mi söylüyorsunuz? Peki devamında ne buyurdu Rabbimiz? Elbette yalanı Allah'a iftira edenler felah bulamazlar. Demek ki arkadaşlar elimizde Kur'an'dan delilimiz olacak. Ve Bakara yüz on birinci ayetinde de Rabbimiz bir konuyu anlatır. O ayrı bir konu. Ve orada da delilinizi getirin der. Yani bir şey anlattığımız zaman dini konuda Kur'an'dan delilimiz olacak. Delil de ayetlerdir arkadaşlar.
Ve Yunus elli dokuzuncu ayetinde <clears throat> Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki Allah'ın size indirdiği sizin de bir kısmını helal bir kısmını haram kıldığınız rızıklar hakkında ne dersiniz? De ki bunun için Allah mı sizi, size izin verdi yoksa Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Ve Nahil yüz on altıncı ayetinde de Rabbimiz şöyle açıklar. Dillerinizin yalan nitelendirmesi ile şu helaldir, şu haramdır demeyin. Aksi halde Allah'a iftira etmiş olursunuz. Şüphesiz Allah'a iftira eden asla kurtulamazlar. Bakın arkadaşlar, günümüzde de maalesef insanlar e, kafalarına göre helal haram türetmişler. Ve böyle yapanlara Rabbim işte iftira atıyorsunuz diyorlar. Ve En'am yüz ellinci ayetinde de şöyle buyuruyor. De ki haydi siz Allah bunu haram etti diye şahitlik edecek şahitlerinizi getirin. Şahit, şayet şahitlik ederlerse sen onlarla beraber şahitlik etme. Ayetlerimi yalanlayanların ve ahirete inanmayanların keyiflerine uyma, onlar Rablerine denk tutuyorlar. Şimdi günümüzde de arkadaşlar bazı insanlar var ya, böyle insanlar Allah'ın e, emretmediği, yasak koymadığı bir şeylere kafalarına göre yasaklıyorlar. Yasak olan bir şeyi helallaştırıyorlar. Yani kafalarına göre helal haram türetiyorlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bunu da en çok yapanlar tarikatlardır arkadaşlar. Ehli sünnet adı altında ehli sünnetçiler de yapar. Ve tarikatçılar çok yapar maalesef. Bu helal haramı kendi kafalarına göre. Çünkü peşinden gelenlere, çünkü kendilerine e, e, gelin bize kulluk yapın diyemiyorlar da gelin bize mürit olun diyorlar. İşte onları kandırıyorlar. Ve onlar da işledikleri suça devam etsinler diye yaldızlı sözlerle e, kafalarına göre helal haram türetip istediği gibi şeyler söylüyorlar. İnsanları inandırıyorlar. Ve Nisa kırk sekizinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyurur. Şüphesiz Allah kendisine şirk, ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun peşi sıra dileyen dilediği kimse için bağışlar. Allah'a şirk, ortak koşan kimse muhakkak hemen büyük ism, günah ile iftira etmiştir arkadaşlar. Bakın, Allah'a şirk koşmak bile Allah'a iftiradır. Ve Allah şirki affetmediğini buyurur arkadaşlar. Lütfen şirki Kur'an-ı Kerim'den iyi anlayalım, tanıyalım. Ve şirk Zümer altmış beşinci ayetinde Rabbimizin buyurduğu gibi tüm yapılan amelleri boşa çıkarır. Şimdi arkadaşlar bu iftiralar günümüzde nasıl oluyor? Biraz onlara konuşalım, e, anlatmaya gayret edelim. Gayret edeyim. Günümüzde düşünelim, birkaç örnek verelim. Bakın ne diyorlar arkadaşlar. Allah Muhammed Nebi'yi nurdan yarattı. Allah'ın var mı böyle bir ayeti? Yok. Allah kainatı Muhammed Nebi'nin hatırına yarattı. Allah Muhammed Nebi'ye, şeyhlere, gavslara, kutuplara, Allah dostlarına, hafızlara, şehitlere vesaire vesaire kişilere şefaat etme hakkı verdi diyorlar. Peki Kur'an'da bir deliller var mı? Böyle bir şey var mı? Ayet var mı arkadaş? Yok. Maalesef kendi heva ve heveslerine göre böyle şeyler türetiyorlar. Ve Kütüb-i Sitte'deki geçen hadisler Allah'ın Muhammed Nebi'ye verdiği sözlü vahiydir diyorlar arkadaşlar. Çünkü niye böyle diyorlar? Kendi uydurdukları e, dini inançlarına, kurallarına, e, Kur'an-ı Kerim'den delil bulamadıkları için Muhammed Nebi'nin ismini kullanarak Muhammed Nebi'ye ve Rabbimize iftira atıyorlar. Mezhepler hak diyorlar. Tam tersi Rabbimiz mezheplere bölünmemizin müşriklik olduğunu, gerçekleri örttüğümüzü buyurur kitabında. Ayrılıkta rahmet var diyorlar. Ayrılıkta azap olduğunu buyurur Rabbim. Tam bunların söylediklerinin tersini söyler yani Rabbimiz kitabında. Allah Muhammed Nebi'yi göğe çıkardı diyorlar. Miraç hadisesi var ya ve Allah Rabbimiz böyle bir şey olmadığını Kur'an-ı Kerim'inde onlarca ayetini anlattığı halde insanlar kafalarına göre böyle şey söylüyorlar. Heva ve heveslerine uyuyorlar. Kabirde şöyle şöyle azap var diyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim'de kabirle, kabirde azap vardır diye bir tane delil de bulamazlar. Dolaylı bir ayet de bulamazlar arkadaşlar. Ee, bu dünya ve ahirette azaplar vardır. Bu dünyadaki azaplar insanın tadını kaçmasıdır. Ahiretteki azaplar ise gerçek olacak. Ateş insanı gerçekten yakacak. İnsana tepesine kaynar sular dökülecek. Yani çok cezalar var anlatılan. Ama kabirde, kabirde şöyle azap olacaktır diye, kabirde hayat var diye şöyle bir tane ayet geçmez arkadaşlar. Dünya hayatı ve ahiret hayatı vardır. Allah evliyalara, gavslara, kutuplara yetki, keramet verdi vesaire vesaire diyorlar arkadaşlar. Maalesef işte bu konularda ellerinde Kur'an-ı Kerim'den hiçbir delilleri yoktur. Bu söylenenler Kur'an'ın hiçbir ayetinde geçmez. Ve bu söylemleriyle Rabbimize iftira atmış oluyorlar. Düşünün, akledin arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Allah'a karşı bilmediğimiz şeyleri söylemeyelim.
Rabbimizin şimdi böyle diyen insanlar, bu iftirayı atan insanlar Rabbimizin dosdoğru yolunun üzerine oturmuş şeytanın askerleridir. Kur'an'dan delili olmayan uydurmalarla Rabbimize iftira atan ve nebilerle dalga geçen, Allah'ın yolundan saptıran şarlatanlardır arkadaşlar. Kur'an'ın onlarca ayetini yalanlayan, örten müşriklerdir bunlar. Uyanın arkadaşlar. Bunların dediğini kabul eden de peşinden giden de müşriktir. Rabbimiz Muhammed on dördüncü ayetinde şöyle buyurur. Rabbimizin katından açık bir belgesi olan kimse, kötü işler kendisine güzel gösterilen ve nefislerinin arzularına uyan kimseler gibi midir? Ve İsra otuz altıncı ayetinde de Rabbim şöyle buyurur. Hakkında kesin bilgi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Arkadaşlar, oysa ki zan ve batıl haktan yana hiçbir şey ifade etmez. Tüm nebiler Allah'ın sünnetine uydu. Allah'ın en güzel hadis indirdiğim buyurduğu vahiy olan kitaplarına uydular. İnsanlara diyoruz ki gelin hep beraber Kur'an'a uyalım. Kur'an'ın etrafında buluşalım diyoruz. Gelin şu haya, ayeti hayatımıza indirelim diyoruz. Ve Rabbimiz Ali İmran Suresi altmış dördüncü ayetinde şöyle buyuruyor. De ki ey kitap ehli, sizinle bizim aramızda eşit bir kelimeye gelin. Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Ona hiçbir şey ortak tutmayalım. Ve Allah'ın peşi sıra kimimiz kimimizi Rabler edinmesin. Eğer yüz çevirirlerse hemen deyin ki şahit olun, biz Müslümanlarız. Evet arkadaşlar, biz insanlara bunu söylüyoruz. Biz sizin dininizden, uydurduğunuz dinden saptık. Biz Rabbimizin bize buyurduğu gibi önceki insanlara da Müslüman ismi takmıştır. Biz Müslümanlarız diyoruz. Biz başka hiçbir ismi kabul etmiyoruz. Günümüzdeki insanlar ise belki münafık, belki müşrik, imanı durumu ve niyetini bilmediğimiz, bilmedikleri, alim zannettikleri, atalarından gelen sözlerle, nebi sözü zannettikleri iftiralarla din yaşamaya çalışıyorlar. Allah böyle yapanlara müşrik olarak tanımlıyor arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Rabbimizin kitabına sarılalım. Ve Rabbimiz Tevbe otuz birinci ayetinde şöyle buyurur. Onlar Allah'ın peşi sıra hahamlarını ve rahiplerini bir de Meryem oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Oysa ki hepsi ancak bir ilaha kulluk etmekle emrolundular. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O onların ortak koştukları her şeyden münezzehtir.
Şimdi arkadaşlar bu ayeti okuduğumuz zaman bu hahamlar ve rahipler dediğimiz e, bunun din adamlarıdır yani. Bu hahamlar Yahudilerin, rahipler Hristiyanlarındır. Ve akıllı böyle insanlar, güya kendince akıllı olan alim dedikleri insan hemen diyorlar ki bu ayetler diyorlar Yahudi ve Hristiyanlar anlatıyor. Bizimle hiç alakası yok diyorlar. İnsanlar maalesef işte böyle kandırıyorlar. Mesela otuz dördüncü ayetini bir okusalar, insanlar da bir okusanlar bu insanların ne kadar yalancı olduklarını anlayacaklar. Şimdi Tevbe otuz dördüncü ayette de Rabbim şöyle buyurur. Ey iman edenler! Bakın hitabe dikkat edin. Ey iman edenler! Şüphesiz hahamların ve rahiplerin çoğu insanları Allah'ın yolundan alıkoyan, insanların mallarını batılla yiyen kimseler ve altın gümüşü yığanlar, onları Allah yolu için infak yapmıyorlar, onları acıklı bir azapla müjdele. Bakın arkadaşlar, ey iman edenler, imanda iddia eden kişiler, hahamlara ve rahiplere uymayın. Bunlar sizi Allah'ın yolundan saptırır, saptırıyorlar diyorlar, diyor Rabbimiz. İşte bu bunlara uymazsak e, salih amel işlemiş oluruz arkadaşlar. Araf suresi üçüncü ayetinde Rabbimizin buyurduğu gibi Rabbimiz ne buyurur? Rabbinizden indirilene uyun. Onun peşi sıra başka evliyalara uymayın. Ne kadar da az hatırlıyorsunuz buyurur. Ve arkadaşlar Ali İmran suresi sekseninci ayetinde de Rabbimiz bizlere şöyle uyarır. Ve size melekleri ve nebileri Rabler edinmenizi emretmez. Siz Müslüman olduğunuz zaman ardından size kafir gerçeği örtmeyi emreder mi? Yüce Allah'ın dediğini dememiş gibi gizlemekte, dememiş gibi gizlemekte, demediğini demiş gibi sunmak da Allah'a iftiradır arkadaşlar. Böyle yapan alim zannettiğiniz insanlara inanmakta, peşinden gitmekte o kişi ve kişileri Rab edinmektir, Allah'a şirk koşmaktır. Bu türden davranışlar sahibini korkunç bir akıbete hazırlar arkadaşlar. Her türlü iftira elbette birer zulümdür ancak iftiranın en kötüsü en zalimce yapılanı yüce Allah'a atılan iftiradır. Lütfen bu ayetleri anlayalım arkadaşlar. Şimdi bu iftira atanların akıbetleri nasıl olduklarını bazı ayetlerde hatırlatmaları yapmak istiyorum size. Ayetleri okuyacağım. Araf suresi otuz altıncı ayetinde Rabbim şöyle buyuruyor. Ve bizim ayetlerimizi yalanlayan ve ondan kibirlenen kimseler, işte onlar ateş halkıdır. Onlar orada sürekli kalacaklardır. Bakın arkadaşlar, Allah'ın ayetlerini yalanlayan kişi kibirli kişi demektir yani. Lütfen bu ayetleri anlayalım. Ve otuz yedinci ayette şöyle buyurur Araf suresi otuz yedi. Allah'a yalan iftira eden veya onun ayetlerini yalanla, yalanlayandan daha zalim kimdir? Onların kitaptaki nasipleri kendilerine erişecektir. Sonunda elçilerimiz melekler gelip canlarını alırken Allah'ın peşi sıra yalvardıklarınız nerede derler.
Onlar da bizden sıvışıp gittiler derler. Ve kafir gerçekleri örttüklerine dair kendi aleyhlerine şahitlik ederler. Yunus on yedinci ayetinde şöyle buyurur Rabbim. Artık bir yalanı Allah'a iftira eden veya onun ayetlerine yalan diyenden daha zalim kim olabilir? Şüphe yok ki suçlular asla felah bulamaz. Hud suresi on sekizinci ayetinde şöyle buyurur. Ve yalan söyleyerek Allah'a iftira edenden daha zalim kim vardır? İşte bunlar Rablerine götürülürler ve şahitler Rablerine yalan söyleyenler bunlardır derler. Bilin ki Allah'ın laneti haksızlık yapanlaradır. En'am yirmi birinci ayetinde şöyle buyurur Rabbimiz. Ve Allah'a iftira ederek yalan uyduran veya ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Hiç şüphe yok ki zalimler kurtuluşa eremezler. Nahl yüz dördüncü ayetinde de Rabbimiz noktayı koyar, şöyle buyurur. Şüphesiz Allah'ın ayetlerine güvenmeyen kimseler Allah onları hidayete iletmez ve onlar için elim bir azap vardır. Ve yüz beşinci ayetinde de şüphesiz Allah'ın ayetlerine güvenmeyen kimseler ancak yalan iftira eder. İşte yalancılar onlardır. Evet arkadaşlar, günümüzde de aynen olduğu gibi Rabbimizin ayetlerine güvenmiyor insanlar. E, rivayetlerle Rabbimize ve Muhammed Nebi'ye iftira atıyorlar. İşte bunlar yalancıdır diyor Rabbimiz. Ve Nisa elli altıncı ayetinde şöyle buyurur. Şüphesiz bizim ayetlerimize kafir, gerçekleri örten kimseyi onları yakında ateşe atacağız. Derileri yanıp döküldükçe azabı tatmaları için onların derilerini yenileyeceğiz. Şüphesiz Allah aziz, üstün, güç sahibidir. Hakim, hüküm ve hikmet sahibidir. Hac elli yedinci ayetinde şöyle buyurur. Ve bizim ayetlerimize kafir, gerçekleri örten ve yalanlayan kimseyi, işte onlar var ya bunlar için alçaltıcı bir azap vardır. Maide onuncu ayetinde şöyle buyurur. Ve bizim ayetlerimize kafir, gerçekleri örten ve yalanlayan kimse, işte onlar bol alevli olan cehim halkıdır. Arkadaşlar bunlar gibi daha onlarca ayet vardır. Daha bunları detaylayan onlarca ayet vardır. Tabii ki biz hepsini buraya yazamıyoruz. İnsanların anlaması için e, önemli şey, insanlara e, bazı ayetleri hatırlatıyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'i okursanız bunlar gibi daha onlarca daha detaylı ayetleri okursunuz, siz de anlarsınız. Evet arkadaşlar, ancak Allah'ın ayetlerine inanmayanlar iftira eder, yalan uydurur. Elbette yalanı Allah'a iftira edenler felah bulamazlar. Şüphe yok ki suçlular asla felah da bulamaz. Hiç şüphe yok ki zalimler kurtuluşa eremezler.
Bilin ki Allah'ın laneti haksızlık yapanlaradır. Gerçekleri örtenler, ayetlerimizi yalanlayanlar var ya, işte onlar cehennemliklerdir. Allah'ın ayetlerine inanmayanları Allah elbette doğru yola iletmez. Kur'an'ı yeterli görmeyen, Kur'an dışında dine kaynak arayan herkes bu ayetlerin muhatabı olur. Bir gün hepimiz Kur'an'ın haberlerinin doğruluğunu öğreneceğiz ve anlayacağız. Fakat o gün geç olacak arkadaşlar. Bir hatırlatma daha ayetlerden yapayım. Sad suresi altmış yedi altmış sekiz. De ki bu Kur'an büyük bir haberdir. Siz ise ondan yüz çeviriyorsunuz. Sad suresi seksen yedi seksen sekiz. O Kur'an alemler için hatırlamadır. Onun haberlerinin doğruluğunu bir süre sonra mutlaka öğreneceksiniz. Ve Mümin kırk dördüncü ayetinde mümin bir delikanlının Firavun'la konuşmasını anlatır Rabbimiz. Firavun'a ve kavmine tebliğler yapar bu mümin delikanlı. Firavun da bunun tersini söylerler ve Mümin kırk dördüncü ayetinde mümin delikanlı onlara şöyle söyler. Tabi bu ayeti referans alarak biz de insanlara ve kendimize bu sözü söylüyoruz. Mümin kırk dört. Size söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Şüphesiz Allah kullarını görendir. Arkadaşlar, nefes alırken, yaşarken Rabbimizin ayetlerine, kitabına sarılalım. Okumak, okumak için değil, anlamak için okuyalım. Dikkat edelim, en büyük ziyan yaptığını doğru zannedenlerin ziyanıdır. Çünkü yanlış yaptığına ihtimal vermeyen kişi hakikati arayıp kendini düzeltme ihtiyacı da duymaz. Bu yüzden çok iyi bir şey yaptığını zannederken şeytanın avanesi olur. Neticede Allah ayetleri bu kadar şeyi bizlere hikaye masal olsun diye anlatmış olamaz. Kafamız patlayıncaya kadar düşünmeliyiz. En çok değer verdiklerimizin aslında ne kadar değersiz olduğunu ve bizi cehenneme doğru sürüklediklerini göreceğiz. Tabii görmek istersek arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için Rabbimiz razı olsun. İlminizi ve ilmimizi artırsın. Kitabının etrafında samimi kullarıyla bir araya getirsin. Selam ve dua ile.